Şakir, kolumdan çekiştire çekiştire beni nereye getirdin acaba? Annem de merak etti, evden aceleyle çıktık. Görmüyor musun? Bizim sinirli komşunun evindeyiz. Sinirli komşu mu? Hii, dün sinirli öğretmendeydik. Bugün de sinirli komşuda mıyız? Bu kadar yükü kaldırabilecek miyim bilmiyorum Şakir. Üf Canan. Zaten sinirli öğretmenin evine giremedik. Buna da biz girelim işte. Tamam da biz hiçbir şey bilmiyoruz ki. O çocuklar her şeyi biliyorlardı. Nereye saklanacağız? Nasıl yapacağız? Gel Canan gel. Yaparız bir şeyler hadi. Vay, baksana adamın bahçesi, evi. Ne kadar kocaman, ne kadar lüksmüş. İnanmıyorum. Tam da adamın bahçesindeyiz yani. Şakir geliyor geliyor. Saklan saklan. Kahvaltımı ettim. Şurada çayımı da alayım. Sabah programlarıyla güzel bir keyif yapayım. Oh iyi bari daha bizi görmedi. Canan yavaş konuş, duyacak. Televizyonu da açmadım ama bu sesler nereden geliyor acaba? Tik oldu bende ya. Çocukları hiç rahat bırakmıyorlar. Bıktım valla. Sessiz sakin diye buraya taşındım. Tüm çocuklar bahçemden çıkmıyor. Canan ben yanına gideceğim. Delirdin herhalde Şakir. Şakir buraya gel. Merhaba komşu amca. Nasılsınız, iyi misiniz? Sen ne arıyorsun benim evimde? Çık çabuk dışarı. Yok amca, yanlış anladın. Ben sadece bir şey soracaktım. Bahçenizdeki tüm araçlar sizin mi? Evet benim, ne olacak? Hatta altta bir tane mahzen var. Orada araç koleksiyonum bile var. İnanmıyorum komşu amca. Gerçekten mi? Evet. Ama yeter bu kadar sohbet muhabbet. Hadi gidebilirsin artık. Sizin için sinirli diyorlardı. Gerçekten doğru herhalde amca. Bak hala konuşuyor. Çay keyfi yapacağım. Git amca ya. Vallahi sopayla kovalarım şimdi ha. Tamam amca kaçtım ya. Canan az kaldı beni yakalıyordu ha. Birkaç soru sordum hemen çok sinirlendi. Anlatıldığı kadar varmış. Şakir ne cesaretlisin ha. Ama biliyor musun? Buranın altında bir tane mahzeni varmış. Ve içerisinde de bir sürü araç. Ne diyorsun? Acaba diyorum oralara mı insek? Şakir ya, sen sabahları yürek mi yiyorsun acaba? Yo, annemin kahvaltısını yiyorum. Ah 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 ah. Allah Allah. Sabah sabah bu çocuklar nereye çıktı gitti hiç anlamadım. Ben çok merak ettim. Daha yeni çıktılar nasılsa. En iyisi gideyim şunları takip edeyim.
Canan, biz de o oyunları oynayalım mı? Dün arkadaşların yaptıkları oyunları mı? Evet evet. Sinirli komşuyu biraz daha sinirlendirelim. Aslında o oyunu ben de çok seviyorum ama bilemedim ki. Hadi, ben yanımda bir sürü malzeme getirdim. Ne planlıyorsun peki? İlk önce şu arabayı çalıştıralım. Gel gel. Emin misin Şakir? Aman Canan, oyun oynuyoruz işte. Sabah programları da hala başlamadı. Biz seyircileri hiç düşünmüyorlar canım. Aa, bu gürültü de ne böyle? Ne oluyor orada? İnanmıyorum. Yanlış mı görüyorum? Arabamı kaçırdılar. İmdat, polis. Yok ya, bunlar zaten çocuk. Bunların cezasını benim vermem lazım. Hep beni sinirlendiriyorlar. Ne kadar gıcık çocuklar bunlar ya. Gelin çabuk buraya. Canan, kaç kaç. Çok sinirlendi. Elime bir geçirirsem sizi göstereceğim dünyanın kaç bucak olduğunu. Benim arabam güzel arabam ya. İzinsiz seni mi aldılar? Haylaz çocuklar sizi. Üf, zor kaçtık Şakir. Az kaldı yakalayacaktı vallahi. Çok korktum. Canan, şimdi de mahzene inmeye ne dersin? Orada çok güzel eşyaları varmış bu komşunun. Karanlıktır Şakir, ben çok korkarım. Hadi Canan, adam bizi yakalamadan mahzene inmenin bir yolunu bulmamız lazım. Bu gidenler Canan'la Şakir değil miydi? Çok uzakta seçemedim ya. Ne işleri var buralarda hiç anlamadım ki. En iyisi ben şu çitleri tamir ettireyim. Kapıya da kocaman bir kilit yapayım. İçeri hiçbir çocuk girmesin. Çayım da soğumuş. Programlar da başlamış. Hatta neredeyse bitmek üzere. Bu çocuklardan hiç rahatlık yok mu? Üf, sıkıldım. Canan, şuraya bakar mısın? Adamın ne kadar çok eşyası varmış. Neredeyse bizim ev kadar. Şakir, mahzene inelim deyip durdun. Geldik işte. Şimdi ne olacak? Ay inanamıyorum kendime. Evde ders çalışacağım zamanlarda nerelerdeyim ben? Aman Canan, macera yaşıyoruz şurada. Baksana, her yerde bir oyuncak. Her yerde bir tane araç. Sandalyenin burada ne işi var acaba? Şakir, duyuyor musun? Galiba geliyor. Şimdi cebimdekileri kullanmanın vakti geldi. Kaç kaç kaç. Kesin buraya girmişlerdir. Zaten her gelen çocuk buraya uğramadan gitmiyor. Ne istiyorlar benden, evimden, mahzenimden anlamıyorum ki. Sinirliysem sinirliyim kardeşim. Size ne ya? Bu sandalyeyi buraya niye atmışım acaba? Pek de yeniymiş. Şimdi seyret bakalım.
Islandım, ıslandım. Kim attı bu suyu? Of ya, çok da karanlık. Göremiyorum ki. Neredesiniz bakayım siz? Kaç, kaç, kaç. Galiba gene kaçtılar. Ayak sesleri duydum. Neredesiniz? Yoksa bu dolabın arkasına mı saklandınız? Evet, bildin. 10 puan, 10 puan, 10 puan. Ses yakınlardan geliyor. Sıcak, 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 sıcak. Sıcak mı dedi? Yani sıcak soğuk mu oynuyoruz şimdi? Neredesin hani bakayım? Göremiyorum ben. Şimdi de al sana bir tane bomba. Şakir, bu biraz ağır olmadı mı? Demek siz benim mahzenime bomba atarsınız. Korkun benden. Galiba bu sefer yakalanıyoruz. İşte buradasınız. Şimdi ne yapacaksınız bakalım? Bu mahzenin kapısını bir tek ben bulabilirim. Girmesi kolay ama çıkması çok zordur. Gelin bakayım çabuk buraya. Sinirli komşu amca, vallahi bir daha yapmayacağız. Ne olur bırak bizi. Sizi kapının dışına atayım da görün gününüzü. Bir daha sizi evimin etrafında görmeyeceğim. Saçlarınızdan salıncağa asarım vallahi he. İnanmıyorum. Canan, Şakir, ne arıyorsunuz burada? Anne. Hanımefendi, hani çocuklarınıza sahip çıkacaktınız? Evimde karıştırmadık yer bırakmadılar. Mahzenime bomba attılar. Başımdan aşağı suları devirdiler. Efendim, çok çok özür dilerim. Canan, sen de mi? Hay Allah ya. Ne diyeceğim bilemiyorum şimdi. Hadi yürüyün çabuk. Size haylazlar sizi. Kusura bakmayın efendim. Çocuklar işte. Herhalde bu oyunu çok sevmişler. Vallahi beni Şakir zorladı anne. Boynuna zincir mi taktı Canan?